Attığı bakışı görseydiniz bu korku filmlerindeki yaratıklar gibi baktı yemin ediyorum. <laughs> Biz yerin altında böyle bir yer olduğunu bilmiyorduk diyor. Bilseydik daha önce gelirdik. Buralar bambaşkaymış ya. Buralarda ayrı bir hayat varmış. Bizim haberimiz yokmuş. Hani gerçek orijinal Beijing Road aslında yerin altında. Hanım dedi ki telefonu verirsen o telefonu alır kaçarlar dedi. <laughs> Çinli kardeşlerimiz kendilerini aşmışlar. Gerçekten. Hatırı sayılır bir suç oranı var. Ahtapot var. Niro, Niro, Niro. Diyor ki yedi tanesi yirmi yuanmiş. Oh, otele geldik, bir, bir, bir buçuk saat dinlendik. Şimdi Beijing Road diye bir yer varmış. Oradan alışveriş yapmaya gidiyoruz hanımla. Hmm. Mask Woman. Maskesiz gezmiyor. Benim boğazım ağrıyınca da bana diyor bak maske takmadığın için oldu diyor. Hop. Şu. Aldığımız ürünleri de kontrol ettik. Açtık bir şarja falan taktık. Ee, çalışıyor mu çalışmıyor mu diye gitmeden kontrol edelim dedik. De o aldığımız küçük telefonu açmaya çalışıyorum, açılmıyor. Şarja takıyorum, şarj olmuyor. Dedim bize bozuk malı kilitlediler. Sinirlendim. Neredeyse taksi tutup geri gidecektim oraya. Ama meğersem farklıymış. Bataryasında bant varmış.
Đây thầy chế tu vậy luôn
Bataryasındaki bantı çıkartınca çalışmaya <laughs> başladı.
Tấm đó thì tay sẵn đi vào cho nó hơi hơi mà đó.
Asansörde dayı sessiz sessiz telefonu konuşuyordu. Ben de kapattım videoyu. Ve bağıra bağıra konuşuyor. Sanki sağırla konuşuyor gibi. Şimdi asansörden çıktık. Direkt bizim otelin altından bir yeraltı alışveriş merkezine iniliyormuş. Onu da keşfetmiş olduk. Direkt bizim asansörden iniyorsun, sola dönüyorsun, direkt merdivenden inince alışveriş merkezi varmış. Tam otelin altında. Burayı bilmiyorduk bak, burayı da yeni keşfettik.
Kuaför salonu, muaför salonu her şey var. Hanım çocuklara bir şeyler alıyor. Şunlar on yenmiş. Şu ne kadar biliyor musunuz? altmış beş lira. Türk lirası. Şöyle bir gezineyim. Aa, buradan daha da aşağı iniş var. Daha da aşağı gidiyor ama nereye gittiği hakkında tabii fikrim yok. Size. Pelin Hanım'ın işi bitsin de soralım nereye gideceğimizi. Bu arada şu yani kırk. dört kere altmış beş. dört kere altmış beş çarpın işte abi ya. Tam kafa durdu benim. Yani o kadar Türk lirası yapıyor. Pelin adres sordu şimdi. Adam anlatıyor nasıl gideceğimizi. Şeye nasıl gideriz dedi. Beijing Road'da. Adam da buradan çık yukarı sola dön falan anlatıyor. Az çok anlıyorum Çince ya. Yani dinledikçe bir de burada buranın aksanını sadece anlamıyorum. Şimdi biraz kulak aşinalığı oluştu birkaç gündür. Böyle ufak tefek çat pat kapıyorum yani ne demek istediklerini. Neyse bir çıkalım, açarım yine. Evet, abiyle konuştuk. Yürürseniz dedi buradan çıkıp yukarı sola dönüp caddeye çıkıp yürürseniz yirmi dakikada gidersiniz dedi. Ama dedi bir kat aşağı inip metroya binerseniz bir stop gideceksiniz sadece dedi. Yani bir stop bineceğim, diğer stopta ineceğim.
Biz de yorgunuz tabii haliyle. Pelin'e numaradan yürüyelim dedim de. Attığı bakışı görseydiniz bu korku filmlerindeki yaratıklar gibi baktı yemin ediyorum. Neyse. Şimdi metroya gidiyoruz. Metroya bineceğiz. Metroya binip Beijing Road'a geçeceğiz. Evet, bunu yemek istiyormuş. Balıklı çorba. Güzeldir ama. Singapur'da benzer ve türevleri var. Denedik. Gayet lezzetli. Ya genelde Çin yemeği yiyorum ben ya. Bak benim favori yemeğim bu. Bu. Izgara. Bizim kebap misali. Bayağı böyle kimyonlu mimyonlu ya. Türkiye'de yemiş kadar lezzetli ya. Yani Türkiye'den gelirseniz direkt yiyin abi. Bize, bize bizim damak tadımız. Evet.
You want walk?
Fa?
You want or
Moa.
There's so many shops.
Okay. Pelin Hanım dükkanları görünce fikri değişti, yürümek istedi. Yürüyelim, fark etmez.
I didn't know here. If I know yesterday, we come here already.
Hmm, hmm. <laughs> Biz yerin altında böyle bir yer olduğunu bilmiyorduk diyor. Bilseydik daha önce gelirdik.
It's just now at the
O neydi lan öyle? Elf'i gördünüz mü? Evet. Pelin burayı beğendi. Niye? Çünkü alışveriş yapacak çok fazla yer var. You want try one? Hı? Neyse, kazı kazancılar var da dönüşte eğer açık olursa deneriz şansımızı. Çok kalabalık. Şimdi böyle kokonat dükkanına geldik.
cold or not?
Yani,
可以了呢。
ya.
Take.
Şöyle bir kokonat suyu aldık. Hindistan cevizi suyu yani.
Bizim ayran gibi şovlarını da yapıyorlar. yirmi yuan.
我是想着
Bakalım bir deneyelim. Ya çok da fresh sayılmaz. I think this one is not fresh one. This one is the maybe can one.
Is it?
Sanki taze değil de böyle hani hazır meyve suyu gibi. Is it look like not fresh? Hı?
I don't know leh. Look like the ice milk then diluted.
Hmm. Neyse biraz ferahlatsın. En azından soğuk, serin serin iyi gidiyor. Buralar bambaşkaymış ya. Buralarda ayrı bir hayat varmış, bizim haberimiz yokmuş. Buralarda hayat varmış, bizim haberimiz yokmuş. Yani bayağı boşu boşuna çıkmış, o kadar kaos çekmişiz.
What have ah? Why got police everywhere?
Yeah, on safety. Is it here Beijing Road?
Mm.
He? Here right? Evet.
I asking the
Beijing Road burasıymış. Bu kapalı yol böyle Beyoğlu. İşte Antalyalılar bilirler kapalı yol. İstanbullular Beyoğlu. Yani her her ilde böyle bir kapalı bir yol vardır yani, yürüyüş yolu. Mağazaların olduğu. Aynısı Beijing Road diye geçiyor burada. Şimdi hanımla şeyi konuşuyoruz. Bu demin e, powerbank falan aldığımız yerde ki hanımefendi şey demiş hanıma. Hani ben dedim kamera alacağım bir tane kardeşime.
Hani burada nereden alayım falan dedi, diye sordum. Hanıma demiş ki gidin demiş kaliteli bir mağazadan alın. Hani buradan almayın. Burada size orijinalini gösterirler ama kutunun içinde sahtesini verebilirler demiş. Yani çok iyi bir hanımefendiydi. Bize çok yardımcı oldu o konuda. Hem ürünleri alırken hem de bir şey sorduğumuzda falan çok yardımcı olmuştu. Yani öyle demiş. O yüzden kameraya başka yerden bakacağız.
Below is the flooring.
Evet, eskiden burası
Song Dynasty.
hmm, çok eski bir tarihi bir yolmuş burası. Hmm. Şöyle göstereyim size de. Hani gerçek orijinal Beijing Road aslında yerin altında. Bin yıllık var herhalde ya. Yani yapı taşlarına falan bakarsan ha,
Nine six zero. Year nine six zero.
bin yıldan fazla. dokuz yüz altmış yılında yapılmış. Bak bin değil, dokuz yüz altmış. Bin yıldan fazla. Güzel ama. Gerçi Roma tarzı şeyi var. Ya şimdi biz Antalya olduğumuz için Antalya'nın her yeri Roma yani. Çok aşinayız böyle şeylere. Burası Beijing Road. Bayağı güzel, temiz. Genelde kaliteli mağazaların olduğu yer. O gündüz gittiğimiz yerler esnaf, toptan satış yapan esnaflar onlar. Yani buradaki ürünler, yani burada bir şey alırsanız büyük ihtimal oradaki fiyatla aynı olmaz yani. Daha pahalıdır. Neyse biz bir ilerleyelim. Güzel bir şey denk gelirse gene açar size gösteririm.
Şimdi bu Beijing Road tabelasının önüne geldik. Resim falan çekilmeye. Ondan sonra hanım beni çekti. Ben de onu çektim dedim. Ya dedim birine verelim de telefonu bizi bir bizi bir çeksin dedim. Hanım dedi ki telefonu verirsen o telefonu alır kaçarlar dedi. <laughs> Hmm, telefonu verirsen bir daha telefonu geri bulamazsın dedi. Şurada bir şey var küre gibi. Can you see the cube? Cube.
Oh yeah, last time I come here.
Şöyle bir şey, değişik bir şey var burada. Şöyle bir küre gibi bir şey var. Dünya şeklinde yapmışlar. Bayağı değişik. Dört boyutlu. Şurada bir devasa bir devasa bir reklam panosu var. Neresiymiş burası? Hengrun, Hengrun Plaza. Bayağı güzel. Şöyle etrafını falan da bir göstereyim, önünü arkasını. Bayağı Çinli kardeşlerimiz kendilerini aşmışlar. Gerçekten. Bu arada aşırı derecede çok fazla polis var. İnanılmaz polis var. Yani güvenliğe çok fazla önem veriyorlar. Yani iki adımda bir polis görebilirsiniz burada. Yürüyerek devriye atan polisler çok fazla. Demek ki bir hatırı sayılır bir suç oranı var.
Çin güzel ya, Çin. Vize alabilirseniz muhakkak gelin. Hakikaten güzel. Hani gelmeye gezmeye değecek bir ülke. Teknoloji anlamında. Ya burası bir de şey, daha çok endüstriyel bir şehir. Yani turistik bir şehir değil. Ona rağmen bile çok çok güzel. Beni çok şaşırttı, çok etkiledi yani. O yüzden eğer vize alabiliyorsanız buraya gelin. Buradan trenle Hong Kong'a geçin. Hong Kong, Hong, yani geldiğinizde iki tane ülkeyi de görmüş olursunuz. Avantajlı olur. Ama tabii ki Pekin ve Şangay en çok gidilmesi gereken iki yer. Onu da söyleyeyim. Ee, benim planlarım var Pekin ve Şangay ile alakalı. Bu sene yani iki bin yirmi altı yılı içerisinde oraya da gidip bir vlog çekme planım var. İnşallah gerçekleştiririm. İşte böyle. Evet, o tarafta ışıklar kırmızıydı. Burada ışıklar sarıya döndü. Bunlar e, Çinlilerin geleneksel lambaları. What call this one? This light.
Huh?
This light call what?
Lantern.
Lantern.
Here look like Taiwan, right?
Hmm, yes. Evet, benim de dikkatimi çekti. Bu burası gerçekten Tayvan'a çok benziyor. Taipei'de de aynı böyle bir yol var. Bu kadar, yani aynısı. Genişliği, işte ışıklar, ışıklar falan. Birebir Taipei'nin aynısı. Zaten Tayvan'la Çin aynı aslında bakarsanız. Sadece Tayvan'daki Çinliler Çin Cumhuriyeti, Çin'deki Çinliler Çin Halk Cumhuriyeti. Sadece şey, bir hükümet farkı var. Yönetim farkı var diyorum. Yes. Burada hep ağırlıklı olarak yemek varmış. Şimdi ayaküstü bir şeyler deneriz.
Şöyle bir yandan da bakıyorum sağa sola. Böyle deneyebileceğimiz güzel, enteresan bir şey var mı diye. Bulursak bir harika. Yalnız Çin'e geldik daha Çin'de bir kere noodle yedik. Onun harici mantı yedik. Pirinç yedik. Bak şurada barbekü varmış. Şuraya bir bakalım. Bak buradan bize bir ekmek çıkabilir abi. Ha, o. Benim octopus. Ahtapot var. Niro. Niro. Nero. Okay. Ee, diyor ki yedi tanesi yirmi yuan'miş. Then can buy one octopus. Let's try.
This one is the leg eh, I don't want.
Can I?
Huh?
Oh, buy small one.
What?
This one is this one same, right?
But must buy until six piece.
Can I buy one? Yeah. Bir tane olarak satmıyorlarmış. O yüzden hey, hey, one piece is twenty var.
The leg lah.
Yeah. Can try one?
Huh?
Is this like squid one? Okay bro, one. One. Yeah. Bir tane de ahtapot alalım. Bunu hanımla beraber yeriz. Bu Çinlerin bu şiş kebapları bayağı güzel, lezzetli. Bunlar. Bizim damak tadımıza çok uygun. Aslında çok aç değilim ama şiş kebabı görünce dayanamadım. Böyle dükkanın önünde fazla kapatmayalım. Ya çünkü burada insanlar saygılı. Yani sen dükkanın önünde duruyorsun ya, adam arkanda bekliyor. Bir de ben Türkçe konuşuyorum. Ne yaptığımı da anlamıyorlar. Sanki hani bir şey yapıyormuşum gibi. Boşu boşuna onların sırasını işgal etmeyeyim. Şöyle kenara geçeyim.
Burası böyle bak. Burada waffle da varmış. Bak şu waffle da güzeldir mesela. Ama şu an etleri bitirmemiz lazım. Şurada da başka bir şey var. Bu neymiş bir bakayım ya. Şunu merak ettim. Ni hao. Sesame right? Evet. Evet, bu bizim dün yediğimiz siyah susam olan şey. Bak. Şişe bro. Şişe. Dün bize hanımın yedirdiği o siyah şey var. Hong Kong'da yemiştik. Onun susamı işte o siyah susam. Onu eziyor. You have cash? Ah, take my wallet. You pay ready? Ha. Yemeğimiz geldi, böyle şeyin içinde vermişler. Oh sıcacık. Oh harika kokuyor. Şimdi şeyi bekliyoruz. Ahtapotumuzu bekliyoruz. Ahtapotumuz da geldi mi bir yere oturur yeriz. Ahtapot tabi ete göre biraz daha geç pişiyor. Biraz sert bir et olduğu için. Şurada bir tane sandalye var ya, şuraya oturayım. Evet. Şurada bir sandalye bulduk. Evet. Şu şekilde veriyorlar. Deneyelim bakalım. Bir deneyeceğiz, bir bakacağız. Hmm, bayağı sıcak. Ama on numara. Bayağı sıcak ama güzel. Yağından falan da koymuş. Gayet başarılı. Bu arada ahtapot hala çıkmadı. Evet, ahtapotumuz da geldi. Can you try? <laughs> Nice.
Mana people here eating, you there sitting.
Bir de ben deneyeyim şu ahtapotu. Ahtapot böyle bir şey, bayağı büyük. Neyse. Bayağı güzel, bir de sert değil. Not hot so much. Gayet güzel. Ama ben bunu hanıma vereyim. Benim etleri bitirmem lazım. yedi tane aldık. Hı. Ben şu etleri gömeyim. İleride değişik bir şey bulursa açarız. Şiş kebabımızla ahtapotumuzu yedik. Ama Pelin Hanım doymadı. O yüzden bir noodle çorbası içeceğim dedi. Ben, ben çok aç değilim ama Pelin bir şeyler ısıtacak, bakalım dur. Pelin Hanım'ın balık köfteli noodle'ı da geldi. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ben de bir su aldım.